Şu anda bulunduğum yer e, Yılanlı Yaylası. Kahramanmaraş ilinin on iki Şubat ilçesine bağlı Avcılar Köyü'nde bulunan yayladayım.
Tut beni.
Karşıda gözüken yerler
Tut. Tut. Tut ya. Anne bana tut.
dağ ve dağın eteğinde kurulmuş e, köy var.
Anne tut.
Köyün adı Kozcağız Köyü.
Bakmayacağım ama.
Şöyle devam ettiğimde
Anne bana bakmayacağım.
şurada baraj var. Şu en sonda gözüken dağlar, biraz yaklaştıracağım. Şu Semer Dağı. Semer şeklinde olduğu için ismi Semer Dağı. Şu arka taraflardaki Boztepe gibi gözüken yerler e, rakımı üç bin küsür. O yüzden de ağaç falan yok. Sadece öyle yüksek dağlar. İsmi Berut Dağı. Aslında buralarda meşhur bir dağ. E, dibinden Ilıca kasabasına giden su kaynağı var. Yani çok soğuk su çıkmakta dağın belli yerlerinden. Şimdi bu dağlardan sıra sıra devam edersem şu karşımıza çıkan dağ Kabak Dağı olarak e, biliniyor buralarda. Yine üst taraflarında ağaç çıkmamasından dolayı. Şimdi bunun arkasındaki dağ, şöyle biraz daha yaklaştıracağım. Dikkat ederseniz dağın e, iki yerinde beyazlık var. Sanki yama yapılmış gibi. Bu dağın ismi Kızla Oğlan Dağı. O beyazlığın biri kız, biri oğlan şeklinde e, bir hikayesi var. E, tam olarak bilmiyorum ama kısa şekilde bir erkekle bir kız birbirini sevmişler. Yine aynı şekilde bunları birbirlerine vermemişler. Bunlar kaçmış dağlara. E, tam bunları yakalayacakları zaman işte arkasından kovalayan kişiler. Bunlar e, demişler ya toprak et, ya taş et, ya dağ et, ya canımızı al diye bir dua etmişler. Bunlar da bu şekilde o şekilde büründüğü söylenen bir hikayesi var o dağın da. Yani bu şekilde de bir değişik bir şeyi de var yani şekil olarak. Yama gibi yapılmış Kızla Oğlan Dağı.
Şimdi şöyle ayağa kalktığımda şurada yine kayalar. Kahramanmaraş dağlık bir yer. Bilindiği üzere coğrafi yapısından dolayı. Buralar Yılanlı yaylaları. Şöyle etrafın yeşilliğini, doğal güzelliklerini göstererek şurada kamalak ağacı, e, ladin ağacı olarak biliniyor da bizim buralarda kamalak ağacı deniyor. Şu ağaca, şuralarda çamlar. Şurada da şöyle bir kaya var. Doğal güzellikler arasında gezilip görülmesi gereken yerler. Şöyle videoyu sonlandıracağım.